Evet. Güzel bir yaz gününden herkese merhaba. Kurugöl'deyiz. Düzce'de pek bilinmeyen bir yer. Çok fazla insanın bilmediği, o yüzden de bakir kaldığı bir yer ve tercih ettiğim bir yer kamp için.
Bunlar oyuncak.
Saat tam 4'te buradaydık. Çocuklar acıkmışlar. Alper şu anda kendisi video çekiyor. Zeynep her zamanki gibi bütün evinde ne var ne yok lastiklerini, oyuncaklarını getirmiş.
Gösteriyor değil mi? Bunlar oyuncak mı ya?
İşte kağıt, kalem.
Boyama şeyleri.
Burada doğada vakit geçirmek daha güzel dedim ama en azından evde bilgisayar başında oturmaktan iyidir.
Eşya. Ama benim tabletimi al.
Zeynep bak seni gösteriyor.
Açlık sorununu çözmemiz lazım bir an önce.
Lan buraya kim su döktü?
O yüzden ateş yakmam lazımdı.
Deterjan dökmüş olabilir.
Yaktım.
Doğru diyorsun evet.
Kurbağaların sesleri geliyor.
Benim tabletimi
Çok eskiden kalan bir gelenektir. Bakın. Bilenler bilir. Poşetin içinden çıkarmadım. Su biraz kirli ama. Doğal buzdolabı. Karpuz soğusun diye suya bırakmak. Kaç kişi bilir bunu bilmem.
şu an 7 dakika olmuş.
Bu şekilde video çekip YouTube kanalına koymayı planlıyorum. Bakalım daha neler koyacağız. Çadırımız var. Henüz daha kurmadık. Çünkü bir an evvel açlık sorununu çözmemiz gerekiyor. Çocuklar aç.
Biraz gezeceğim. Ama internet yok tabii ki.
Biraz gezeceğim diyor ve yatıyor. İnternet yok tabii ki. Evet, ben interneti kapattım burada. İnternet istemiyoruz.
Niye? Ben oyun
Gerek yok.
Yo, internet açık ki.
yükleyecektim.
Ben kapattım interneti.
İnternet açık ve çekiyor.
Evet.
Şey açacağım, müzik. Ama telif yeriz, açmıyorum.
Evet.
İnternet kapalı.
Karnımızı doyuralım.
Şey oldu. Batman. Aynen. İşte Batman.
Taş lazım, taş.
Ama gelecekti buraya.
Gelmedi.
Arabanın rengi değişti. Tozlu yolları seviyorum. Asfalttan iyidir doğal yol. Toz yıkanır gider. Asfaltın çıkardığı o ciğerlerimize bıraktığı o zarar, koku ne yazık ki tahribat yaratmadan gitmiyor vücudumuzdan. Ben taş nereden bulacağım?
Yani şu çöpleri şurada bırakmasak çok daha güzel olacak. Hala neden burada çöp bırakıldığını anlamış değilim. Bir kere bile bıraktığımı hatırlamam.
Şöyle
Burada bir taş var ama bir tane daha olsa daha iyi olur.
Tamam açamazsın.
Taşı ikiye kıramayacağımıza göre
Açılmıyor zaten. Çok kolay şey ne yaptı bana su zaten.
Bok ya.
neyse. Ateş geçmeden başına geçelim.
Sen ne aynısını dedim.
Aynısını demedim.
Izgara olayını
Aynısını demedim.
Hayır, onları düşünsen anlamı yine aynı yere gidiyor.
hallettik. Bir taş daha buldum. Hiç kömür getirmedim.
Sen kendini seçiyorsun. Tamam mı? Gökyüzü lan orası.
Şu an yüksek gibi gözüküyor. Bunu birazcık aşağı indirmek gerekir. Henüz yeni koydum ama bir bakalım.
Yani ben senin yerinde olsam desene bana.
Fena değil.
Ben senin yerinde olsam.
Sen benim yerimde olamazsın. Sen kimsin lollipop? Bir kendi kafana bak, bir de benim kafasına bak.
Sen benim yerimde olsan aynısı olurdu o zaman. Kamera kapalı mı?
Şu arkadaş tam bir lollipop.
Benim kameram açık, kaydediyor size. Benim kameram kaydediyor hepinize.
Öyle bir kafam karıştı ki beni çekmiş.
Çöp poşeti. Nasıl gidiyor çocuklar? Eğleniyor musunuz?
<laughs> Kapattım orayı.